Merhaba değerli izleyicilerim. Ee, iki bin on altı yılında hepsiburada nokta com'dan e, Evolite Hiking, e, sırt çantası aldım. yirmi beş litrelik, e, bodro renkli. E, bu çantayı o zaman elli liraya, elli bir liraya almışım. K D V dahil. E, çantayı aldıktan sonra, e, bir videosunu çektim ama videoyu yayınlamadım. Videoyu yayınlamadım. E, çünkü dedim ki önce bir, bir test edeyim, önce bir kullanayım, ondan sonra sizinle paylaşayım. İyi ki de öyle yapmışım. Çanta, e, bir sene oldu olmadı, e, kullanılmaz hale geldi. Şimdi ç-, çanta neden kullanılmaz hale geldi? E, size ondan bahsetmek istiyorum.
Bir zincir en zayıf halkadan kopar arkadaşlar. Bu çantanın da zayıf halkası var. Bu çantanın zayıf halkası, Evolite Hiking yirmi beşin zayıf halkası fermuarı. Fermuarı bakın çok ince bir yapısı var. Çok ince. Fermuarı bir sene sonra iptal oldu. Ee, hatta e, o sırada at, ata biniyordum. Sırtımda da bu vardı. Birdenbire açılıverdi. Bütün malzemelerim, e, yere döküldü. E, mataramda mataram vardı. O da kırıldı. Bir, bir, bir rezillik çektim arkadaşlar. Ee, unutulmaz bir an oldu. Çantanın olumlu yönlerine bakarsak göğüs perlonu var. Şuradan tutacak. Bel perlonu var. Aşağıdan tutan. Ee, yani bisiklete binerken, koştururken, hoplarken, zıplarken çanta size yapışık durur. Duracak. Ee, oynamayacak. Koşarken, zıplarken, bisiklete binerken. O açıdan güzel. Ee, terletmeyi, terlemeyi önleyici gözenekli bir yapısı var. Şöyle. Ee, kayışları e, yumuşak. E, kolunuzu ağrıtmıyor. Her şey güzel, her şey güzel de bu kadı kızının kusuru dediğim gibi fermuarları. Fermuarları çok zayıf. Fermuarı bakın çok ince bir yapısı var. Çok ince. Çok ince. Fe-, fermuar olayını çok kötü yapmışlar. Ee, bakın buradan gitti. Bu çanta iki bölümden oluşuyor. Bir büyük haznesi var. Bir de ufak haznesi var.
Fermuarının bozulduğu kısım büyük haznesi oldu. Bu üst kısım bu şekilde açıldı, artık kapanmıyor. Çantanın e, sağlam bir kumaşı var. Çantanın ön, e, ön cebindeki iç astarı bakın e, bir sene içerisinde bu şekilde dağıldı. İç astarın durumu. Su torbası koyup e, şurada bakın H iki O yazıyor. H iki O demişler. Buradan da e, bisiklet kullanıyorsanız e, işte ya da dışarıda yürüyüş yaparken oradan su içebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi bir sene ancak kullanırsanız bir sene kullanırsınız. E, bunu belirtmek istedim. Çöpe atmadım çünkü ben bunu e, şu kayışlara başka amaçlar için de kullanacağım. Onun için de ayrı bir video çekeceğim. Ee, dediğim, demek istediğim e, bu. Alırsanız e, bir yıldan fazla kullanamayacağınızı bilerek alın. E, hatta eşyalarınızı içinden düşürüp kırabilirsiniz. E, çantanın e, klipsleri plastikten. E, plas-, e, klipslerinde herhangi bir kırılma sorunu olmadı. Yalnız e, çantanın e, bel e, perlonu kayışı, yani şu alt kısımdaki e, kayışı kısa arkadaşlar. Yani göbek varsa, yani göbeğiniz varsa biraz, e, kiloluysanız e, bel per-, perlonu e, size yeterli gelmeyecektir. E, ucu ucuna tutuyor. Kısa yapmışlar. Göğüs perlonunda sıkıntı yok ama e, bel perlonunda e, kısa tutmuşlar. Biraz daha e, uzun tutabilirlerdi. Çantayı taşırken e, buradan tutup taşıyın. E, çok çanta çok ağırken e, bur-, buradan tutup e, taşımayın. Kopmaması için. Ben bu şekilde buradan taşıdım ama e, tepe tepe kullanmadığım halde e, bir senede işi bitti arkadaşlar. <clears throat> Evet, ben e, çantayı ağzına kadar doldurup çantayı zorlayan bir insan da değilim. E, normal standart e, şekilde doldurdum. E, çok ağır doldurmadım. Okul çantası olarak kullanılırsa e, belki de daha da erken bozulacak. Evet değerli izleyicilerim, e, bir başka videoda e, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.